Açtım kataloğu, anneme koca beğendiriyorum. <laughs> Kimi beğendin en çok göster. Hangisini alıyoruz bana? Kime diyor? Hangisini? Bunu mu alıyoruz? Geçti. Baby I'll be. Hangisini alıyoruz?
Bunlar değildi.
Dur tamam.
Gelsin. Lacivert gömlek giyiyor.
<laughs> Lacivert.
E işte yok. Gel gel. Bu da değil. Bu zaten kırık, istemem arkadaşlar.
<laughs>
Dizi çalışmıyor, kolu çalışmıyor. Orada bak.
Çiçekli gömlekli mi?
Hadi göster.
Şarkı bitti. Dur olsun da başka.
Aa.
Biz de görünüyoruz ekranda, ne sağ.
Bye.
Ay Uri Cip başladı, bu şarkı çok güzel.
Irıcıp kim?
Bizim ev eve gidelim diyor şarkıda. İşte diyor eve gidelim mi diyor. Bak take you home tonight dedi.
Ha. Allah Allah, pencereyi açacağım gel falan var ya bizde de. Onun gibi.
<laughs> Onun gibi evet.
Seksi.
Oh yeah.
Ay işte arkada. Ay. Gel gel gel.
<laughs> Chansong'u beğendi.
Gel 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 gel.
<laughs> Bana Chansong'u alacakmış.
Ay ay çok şeker bu.
Herhalde şeker. Ben beğendim onu. Kaç yıl önce koydum.
Hepsi güzel ama o başka.
Küçük bu benden.
Ha ha bak bak bak.
Bu benden küçük ha.
Ha.
Bir yaş ama. Bir yaş önemli değil. Bunun da sesi güzel ama.
Evet.
Çok güzeldir sesi.
Aslında hepsi çok tatlı. Ben bazen saç modellerini beğenmiyorum.
O konsept bazen.
Evet, ben onları düzelteceğim.
Normalde böyle takılmıyorlar.
Bunun ayakkabıları güzel.
E, evet.
Golf ayakkabısı. Aa, hepsi aynı.
Yok normal kösele.
İki tane öyle giyiyorlar.
Bu nasıl?
Fena değil. Aslında bunu da beğeniyorum ben.
Bu iki numara. Yedekte bu var.
Evet, evet bunu da beğeniyorum.
Tamam.
Fena değil. Bunu düzeltirsen güzel. Bak hatları güzel.
Bunların adı ne şimdi?
Ay bilmem.
Söyledik o kadar. Saat kaç? Saat kaç? Saat kaç? Bak ipucu veriyorum.
Saat.
Hayır, grubun adı ne? İpucu veriyorum. Saat kaç?
Ha şey P M M iki
<laughs> Kaç? Kaç? Saat kaç? Saat kaç?
iki P M. İlerleme var. iki P M. Ay bunu beğeniyorum.
Tamam, Chansong.
Ay ben beraber bir gösterse, ben bir mukayese etsem, karar versem.
E tamam, ben sana ben sana açayım Berat.
Bu bir de o gri giyenini istiyorum.
Tamam, Chansong'la tek sen yok, Chansong'la Taegyon'u mukayese etmek istedin sen?
Bu bu çok hoş. Bu resmini çek bakayım. Taegyeon mu?
Taegyeon.
Taegyeon.
Bunun adı Chansong. Öbürünün adı Taegyeon.
Chansun.
Dur. Chansong.
Johnson gibi.
Chansong.
Johnson.
Taegyeon. Düzgün de videoları yok ki, bunların hepsi şebek olduğu için. Neyse dur.
Ben arkadaşım, arkadaşım bunları bayılıyor.
Sadece ikisi var. Kızım bayılıyor, arkadaşını bırak.
Bana diyor ki ya ben çok üzüldüm, senem niye geldi?
Yollasın beni. O zaman sponsor <laughs> olsun. Arkadaşlar adamlar nerede? Bu ne biçim video?
Bütün dizileri seyrediyor. Ben anlatıyorum, hoşuna gidiyor.
Ay burada sarışın Chansung. Ama ben Chansung'a sarı saçı yakıştırıyorum.
Bu mu? Bu değil.
Biraz önce beğendiğin bu.
Ne bu be?
<laughs> Saçının rengi değişti diye.
Bu ne ya? Hayır, yüzü de böyle ince zayıf.
E, zayıflamış çocuk, ne yapacak?
No no no, vazgeç.
Sana handama. O zaman başka bir yedek koca seçtireceğim şimdi sana, dur.
İlla ki Koreli mi olacak?
E Koreli beğeniyoruz, ne yapalım? Türk vardı da almadık mı? Buradan şimdi beğeneceksin. Bakalım zevk, kızının zevkini biliyor musun? Anlayalım şimdi. Hadi izle onu, izle.
Video mu çekiyor?
Video çekiyor, izle. Buradan beğeneceğim.
Bak.
Bakalım Senem hangisini beğenir?
Böyle tipler çok hoş.
Buradan yüzünü gözünü hiçbir şeyini göremedik zaten daha, bekle. Burada üç tane Koreli olmayan var. üç tane yabancı, dört tane Koreli var burada. Altyazıyı kapatıyorum. Dikkat dağıtmasın.
Bu değil. Ay vallahi bunları tanımak da çok zor. Bu mu acaba?
Biraz önceki buydu.
Johnson.
Bu Taylandlı. Hayır, bu başka grup. iki P M değil bu. Bu got seven bu.
Ha, ben diyorum ya, tanımıyorum.
Bunlar daha küçük. Bir alt model.
God Seven. Good. Aslında hatları çok güzel de saç rengi çok çirkin yapıyorlar.
Saç rengine takılma. Yüze bak.
Kadın çirkin. E işte.
Bu Hong Konglu.
Bu hoş.
Jackson. Senem olsa hangisini alır?
Bebek gibi. Ay senin tipini bunlar beğenir mi?
Benim tipimi onların beğenmesi önemli değil. Ben onların tipini beğeniyorum.
Ay beraber olmaz. O, o bebek gibi.
Komik komik tiplerini göstereyim. Günlük normalde nasıllar onu göstereyim sana. Tamam mı?
Oh my God.
Normalde böyle bunlar. <laughs> Bak.
Çok normal.
Hayır. Yani
Hiçbirisi normal değil.
hayır.
Allah aşkına neresi normal?
Hayır. Birazdan gösterecek. Şimdi bu bu videoda konsept belirli bir desibelin üzerinde ses çıkarmamaları lazım.
Bu ne ya?
Yoksa ceza yiyorlar.
Ha. Ama.
Şimdi o yüzden başta hepsi normal. Bak birazdan gösterecek.
Ha. Evet.
Sakin ol. Şimdi bu iki tane sorumuz var burada cevaplaman gereken. Bir, Senem olsa hangisini alır? Ben anası olarak hangisini alsın isterim.
Ha.
Tamam mı? Bu ikisine cevap vereceğim. İzle. Güya patronları uyuyakalmış sarhoş, onu uyandırmamaya çalışıyorlar. Ben, ah, ceza yiyecek.
Kaldır saçını oğlum, görün bu ne ya?
<laughs> Kaldır saçını.
Bu ikisini gördük şimdi. Bunlar cepte.
Bunları çok güzel gördüm.
Tamam. Öbürlerini de göreceğiz.
O taraftır zannca iyidir.
Göreceğiz. Oğlun arıyor, oğlun arıyor.
Arvin, Happy Mother's Day.
Durduruyor. Nerede kalmıştı?
Ha, bunları gördük öbür tarafı.
Bunları gördük. Bunların adı neydi şimdi?
Ay ne bileyim can... Neydi gruptu bu?
Bunlar got seven.
Ha.
Lucky Seven var yani. Lucky Seven hani <laughs> yukarıda got seven yazıyor bak.
Nereye yazıyor got seven? Korece.
Hayır bak got seven yazıyor. Ben sana zoomlayayım, sen görmüyor.
Ku.
Bak bu ekrana bak, got seven.
Ha.
Ha.
Good bu got.
Got got hani Lucky Seven var ya, Lucky Seven hani o Lucky bizimle got olsun.
Got seven. Ha, got seven. Got olsun.
<laughs> biz biz Lucky'yiz.
Got seven, okay.
Evet. Şimdi bu ikisini gördük. Yugyeom'la Bam Bam.
Got seven like half seven.
Seven Seven de diyorlar. Neyse.
Seven. Ne yapıyorlar bunlar ya?
Ses çıkardı işte. Ceza yiyecekler şimdi.
Çok şık.
Bu ceza, bunları giydiler şimdi ceza olarak. Sırayla en sonuna kadar gidecek masana.
Sessiz açması lazım değil mi kolye?
Evet. Ama bilerek ses yapacak şeyler veriyorlar ki ceza yesinler.
Ha, evet. Galiba bu kravatlı.
Kravatlı.
Ha, ne bileyim. Değil mi? Ne dersin?
Ne ama? Hayır. İki tane soruya cevap vereceğim. Bir, Senem olsa hangisini alırdı? İki, ben hangisini istiyorum Senem'e?
Sen galiba bu sarışın mı acaba? Yok.
Şoklardayım.
Bu.
Hangisi?
Bu be beyaz şeyi gösterdi şimdi.
Ha, ikisini yan yana gösterdi.
Neydi o?
Beyazlı mı grili mi?
Beyaz be. Ha, beyaz beyaz.
Hmm, Marco, Amerikalı. Los Angeles'lı.
Ha, ha, ha. Ben bunu diyorum.
Youngjae.
Yonca mı?
Youngjae.
Yonca.
Main vokal. Çok güzel sesi var.
Ha, evet.
Biraz önceki videoda bunu beğenmiştin Jackson.
Evet, bu da çok hoş. Bunu şimdi diyecektim sana. Dur bakalım. Ay vay.
Ha, ses çıkmadı.
Olan çiğneme.
Kurtuldu. İşte ceza yesin diye yapıyorlar.
Bu güzel iyi bir şey çocuklar için. Partilerde.
<laughs> Ses yapmasınlar diye.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Çok mantıklı.
Harika bir şey. Evet. Sonra da bir hediye vereceksin.
Bu üçlü nasıl? Bunlardan o beyaz değil. Sondaki beyaz değil. Bu nasıl?
Ne? O, o, o be, bu beyazıyı ben beğendim. Bu kravatlıyı beğendim galiba.
Kravatlıyı beğendin sen. Gri giyiyor. A bak salak ses çıkardı.
Hmm. Sen galiba bu griliği beğeniyorsun.
Nerede, ne alakası var? Nereden anladın?
E ne bileyim öyle tahmin et.
Hayır neden? <laughs>
Patron uyuyor.
Ne biçim parfüm?
Sarhoş sarhoş.
Hmm. Kim yaptı?
Ben ortadakini beğenmişim. Yani sen diyorsun ki bu griliği alırsın ama sen kravatlıyı beğendin.
Bu gri. Evet. Hı, senin için. Nasıl?
İyi, fifty fifty tutturduğun gibi sanki. Ben bu beyazlıyla uzun saçıyla griliği beğeniyorum.
Vallahi.
O ikisini karıştırsak güzel olur. Dede!
Hadi koca seç.
Koca seç. Gel.
Ay halimize bak, koca seçiyoruz.
Bunlardan bun, bun, bana şimdi cevap ver.
Buradan böyle bir şey mi var?
Burada şimdi yedi tane adam var, tamam mı? Şşt, kime diyor?
Evet.
Hı.
yedi tane adamdan Senem olsa hangisini koca olarak alırdı? Ben babası olarak hangisini Senem'e alırdım? Bu iki sorunun cevabını ver şimdi bana, tamam mı? Ama bu tiplerle olmaz. Bir dakika, başını almam <laughs> lazım.
Galiba en normali kravatlısı.
Ha, bu kravatlı mı?
Hayır, öbürsü.
Benimki.
Aa, Mami de onu beğendi.
Mami de onu beğendi ama
Hayır ama Senem olsa hangisini alırdı?
Senem olsa
Sen cevap verdin, sen sus. Cevap ver.
Hangisi?
İşte Senem olsa sence hangisini alırdı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Yani hepsi anormal. Senin anormal zevkini ne bileyim.
Hepsi. Böyle bakın bakayım. Bak anormal saçlı yok. Normal düzgün. Biraz önce kravatlı hangisiydi mesela?
Biraz önce biraz önce kravatlı üçüncüydü.
<laughs> o çok zor seçmek şimdi. Galiba buydu.
Hangi?
Sağdan üçüncü.
Sağdan üçüncü.
Ha.
Değildi.
Bu da değil. Oydu o.
Hangisi?
Üçüncü.
<laughs> Değildi.
Ay hiç tanımıyorum. Ben bunları bir seçiyorum bir daha anlamıyorum.
Soldan üçüncüydü şu.
Bu.
Soldan üçüncü, evet. Bu biraz önce uzun saçlı olan.
Ha. Yok evet.
Sağdan üçüncü biraz önce uzun saçlı olan.
İşte dedim ya o. O ve
Sağdan üçüncü dedin sen.
o o.
Soldan üçüncü kravatlı olan.
Evet. Evet o.
Sağdan üçüncü biraz önce uzun saçlı olan.
Yok o o tipini bu burnu falan burasını an, yani buradan anladım. Bu öyle değil o. Bir de bunu şüphelendim. Acaba bu yok dedim. Bu değil.
O Jack, o ilk beğendi.
Hı. Ay demek ki biraz yes
Çiçekleri koydun mu bir de?
Koydu.
azizim.
Bulamadık.
Got got seven.
got seven'ı geçtik.
Got seven.
iki P M'e döndüm.
Ah, afternoon saat.
After, afternoon photo, ah, afternoon.
Ha, afternoon'lar güzel.
Şimdi biraz, biraz önce senin beğendiğin hangisi?
Afternoon ay vallahi güzel.
<laughs>
Sol baştaki.
O, o başlık.
Sol baştaki.
O, o, oydu galiba.
Aa, tutturdu. Sen de mi onu beğendin?
Evet.
Evet, o da onu beğendi.
Aferin, tamam.
Kim bu?
İyi.
Chansung. iki P M.
Ha?
Johnson.
iki P M. iki P M hatırladın.
iki P M Johnson.
Johnson.
Chansung. Heh.
Johnson gibi.
Bak öbürü kepçe demiştim.
Sabun Johnson.
Ortadaki kepçe.
Aslında o, o da fena değil tipi.
O kolu kırık olan işte.
Evet, çok tatlı çıkmış burada.
Yukarıdaki. Evet, tatlı. En büyükleri o.
Çok şeker.
O tamam bak iki P M'de tutturduk. iki P M'de Chansung'u zaten aldım ben.
Chansung'u seviyorum.
Chansung tamam. God Seven tutturamadık.
O olabilir. Başkası getir, başkasını getirme eve.
Tamam, Chansung'la geliriz. Askerde ama şimdi.
Bir daha iyi. Askerliği de bitmiş.
Değil mi? Kumarı yok, içki, içkisi var.
İçkisi sosyal.
So- social evet, sosyal.
Sosyal.
Yani alkolik değil.
Evet. Tamam.
Hı.
Hı.
Sigarası migarası yok, kumarı yok.
Aferin. Güzel.
Çok kitap okur falan.
Kadın.
Kadın bilmiyoruz. Bugüne kadar çıkmadı hiç.
Güzel.
Gay olabilir hiç çıkmadıysa.
Tamam. İyi puanlar. Başka? Kitap okuyor.
Kitap okumayı seviyor.
Çok iyi.
Maket falan yapıyor. Öyle şeyleri seviyor.
Ha, eh. Evde oturan bir tiptir. Maket yapıyor demek ki.
Evde evet. Annesi annesi dantel falan koyuyor piyanosunun üstüne.
Ha, çok güzel.
Ha.
Ha, tamam ben tam benim benim gö- şey aile.
Evini göstereyim mi? Evi, ev, evini göstereyim mi?
Benim sevdiğim bir tip aile.
Hı.
Hadi getir. Ha, dantelleri ben yenileyeceğim.
Kedisi de. Kedisi de var.
Çirkinse.
Danteller çirkin. Ha, fotoğraf çekiyor. Hobisi fotoğraf, sergi falan da açtı.
Writing's not that easy, but Grammarly can help.
Güzel. O da çok güzel. Tam benlik bunlar.
This sentence is grammatically
Sevdi sen.
Evet.
Chansung'u al.
네, 안녕하세요. 투피엠의 찬성입니다.
Siyahati seviyor mu?
Seviyor.
Gezmeyi.
네, 저희 리얼 투피엠이 오랜만에 집입니다.
Ha tamam, tam benlik. Gelsin. Seni bırakırsa ben götürürüm bunu dolaştır.
Ay. Ay yanlış şeye bastım. Bu kolu kırık olanın evi.
Hi.
Yanlış eve geldik. Dur.
네, 투피엠.
Chansung.
E bunun evini de görseydim.
Writing's not that easy, but
Hepsinin evi var.
Burası nasıl bir ev?
Grammarly can help.
Gösteririm.
Çok tatlı.
Chansung'u alacağız ama önce onun evini görmemiz
Is grammatically.
Tamam bakayım.
lazım. Burası salon.
Bu değil.
여기 소파,
Salon bu.
Ama
<laughs> Salonu.
테이블,
Küçük bir evi var.
vay.
체리.
Ne?
여기 살짝 그 제 느낌, 제가 저랑 안 어울리는 물건들이 곳곳에 있어요.
Bak şeylere annesi yapmış. O piyanonun üstünü
Ne diyor?
대표적으로 요건데요.
coverlamış. Ay, diyor bunlar benim hiç tarzım değil.
이게 이제 네, 어머니께서 네, 아들 생각해서 여기다
Annem getirdi bunu diyor. Koydum diyor annemi üzmemek için diyor.
Çok
견과류를 이렇게
Kuru yemiş getirmiş.
Ay çok şeker ama güzel bir kap, şey, tabak tabii.
담아서 주셨습니다.
Bunun yaşına uygun değil. Bunlar çiçekler.
이 소파도
Bu da e, diyor eskiden hep beraber yaşadığımızda kalan sofayı aldım masraf yapmamak için diyor.
뜯어서 쓰던 거 가져왔어요. 네, 우리 예,
Eski sofayı aldım diyor evdeki.
Evet.
저희 어머니께서
Evet.
Çiçekler güzel. Tamam, bu hayatı
네,
Annemin çiçekleri diyor.
seven bir tip.
집에 있으면 계속 전화하면서 술 뜯어 먹는다고 선물로 선물로 주신 피아노인데요.
Bu da annem piyanonun üstüne bu coverları yaptı diyor.
피아노 이 덮개는 제가 산 게 아니에요.
Açık.
Toz oluyor diye.
선물. 어머니 감사합니다.
Ondan sonra
Evet.
목이 좀 살짝
sinek avlıyorum bununla diyor.
Bunlar evet. Bunu bizde çok var.
뭐냐면요,
İyi bu.
Bu ses sistemi bangır bangır.
유성 뭐 그
Ee,
이걸로 이제 노래 틀면 저걸로 이제 모니터
Ondan, evimdeki en pahalı şey bu diyor. Ondan sonra yatak odasını göstermiyor mesela. Bu da iyi bir şey.
<clears throat> 이런 거고요.
Göstermem diyor yatak odamı, özel hayatım diyor.
그리고 여기가 옷방인데요.
Orası giysi dolabı çok dağınık diyor, gösteremem diyor.
aferin.
네, 옷방입니다.
Çok güzel. Tamam. Çok tatlı.
거기에 그냥 구멍이 있거든요.
Gülüşü çok şeker.
Çok şebektir. Bu da yatak odası.
여기가 제 침실인데요.
Ama bu, bu kadar bak kitapları görüyor musun? Kitap maket, başka bir şey yok. Gerisini
Bu kadar
어머니
göstermem diyor.
gösteriyor.
Ondan sonra, ondan sonra geyik fotoğraf fotoğraf gösteriyor.
Çok tatlı.
Ha, buzdolabı.
Boş.
아, 여기요.
Yok dolu.
Yo dolu be.
어머니가 관리를 하기 때문에
Bakayım neler yiyorsun salak.
Gösterme.
Coca-Cola vardı olmaz.
굉장히 건강하고 김치냉장고예요.
이게 트로피인데요.
Freezer.
Ödüller.
이게 다가 아니에요. 지금 이게 원래 저희
Aferin.
Hepsi bende değil diyor.
숙소에 있던 거를 제가 좀 가져온 거거든요.
Onu dağıttık diyor. Altı kişiler ya. Bazıları bende, bazıları öbürlerinde.
근데 이제 대상 뭐 이런 거 있잖아요. 그런 거는 음, 그리고 저희 집에 특별한
Ha, bir tane veriyorlar. Aslında grup halinde.
Falan.
점이 있어요.
Bu da balkon gibi, ardiye gibi.
이렇게 나가면 일단 빨래가 있어요.
Manzaralı. Bir tek bu kadar manzara gözüküyor diyor.
네. 잘 보세요.
Bak böyle şeyli.
이렇게 베란다가 있습니다.
Orada da bak fazlalıklarını koymuş.
Veranda.
Raf yapmış.
아주 잘 보여요.
Evet.
Tertemiz bak.
Çamaşır makinesi falan orada.
Hı.
보통 이제 아파트나
Çok küçük ev yapamadım.
Evet, bu hiç ünlü gibi yaşamıyor.
뭐 빌딩의 view를 생각하면 강이
Öyle mi?
Öbürlerinin evini görsen çok lüks.
보인다던가
Bu böyle bu kadar bir oda bir yerde yaşıyor.
산이 보인다던가 그렇게 하는데 저희 집에선 집들이 되게 많이 보여요.
Ben inanamam böyle hayat mümkün küçücük.
다 집입니다.
Hele bu karantina.
다, 빌, 다 빌딩이고 산이 보이긴 한데 저기 보여요.
Tam benlik işte. Küçük, ben küçük seviyorum ya.
Evlen de bakalım sever misin küçük?
지금 제가 활동하면서 멤버들 사진을 찍었거든요.
Evlenmekle ne alakası var? Sonuçta iki kişinin rahatlıkla yaşayıp iki tane oda var.
Ay o gilas çok güzel.
사진 보여드릴게요.
Gilas ha, kirazlar.
Biraz
Neyse bu kadar.
있구나.
Evet bu tatlı.
Öbürünün evini göreceğim dedi.
Dur bakalım o bunlar.
Hi!
Bu
여러분
Hay bu bu
kolu kırık
안녕하세요.
o bu havalı.
olan biraz önce.
네, 투피엠의 준케이입니다.
Kapıdan belli.
아, 여기는 어, 저의 집이고요.
Camlarda.
어, 오늘 투피엠의
Bu sarışın olan kırık şeyi eli meli.
Kolu kırık olan bu.
우리 집, 우리 집 컨셉으로 해서 어, no makeup으로 짠!
Ha bu da iyi. Bu daha iyi galiba. Durumu fazla daha iyi. Sana.
Bu kendi
No.
자,
karakteri mister No
Çok
이게 제가 이제
Love.
tatlı.
Bunlar hep kendi şeyleri, ödülleri,
가장 좋아하는
Hmm.
plakları, şeyleri, zımbırtıları.
안식장인 곳이에요.
Solo yani, grupla değil.
Ay bu da çok tatlı.
여기가 옛날에 투피엠에서 가요대축제 상을 받았던 것들도 있고요.
Koleksiyonları falan var. Ödüller. Ve en büyük ödüller bunda.
어, 우리 팀 일 위를 했던 저의 선택이에요.
Çünkü grubun en büyüğü bu. Respect olduğu için ben bunu alacağım dedim, bir şey diyemiyorlar.
Bunu da ben.
투피엠에서 했던 것들, 첫 솔로 앨범에서
Evet bu güzel.
Bu kendi solosunun şeysi, ayısı.
디자인을 했던 의상을 이렇게 기자분이 씌워서 팬분들이 선물해 주셨어요.
Ha. Çok tatlı bunun evi.
Bu fanların ha- ha-
Senem.
삼총사고요.
Müze gibi.
güzel
여러분들이 아셔야 할 거는 이
Ay çok tatlı bunun evi.
koleksiyonu var.
촬영은 모두 제가 지금 하고 있습니다.
Koleksiyon
셀카 느낌으로
Koleksiyon.
tabanlısı iyi bir insan.
요
Karakter olarak.
Ondan sonra mutfak.
설거지는 안 했지만 네, 곧 할게요, 설거지.
Bunu beğenmiştim zaten bu çocuğu.
네. 자, 그리고 여기가 바로 저의 거실입니다.
Salon.
Çok güzel evi be.
빰빰빰빰빰빰빰.
Ha iki kat.
Hı.
네, 거실로 오시고요. 이리 오세요.
Harika.
오세요. 오세요.
Baya paralı bu ya.
<laughs> 저희 방은
Tabii bu çünkü şarkıda yapıyor. Onun telifleri falan da var.
Yani anneden değil.
Yok.
그 사진들.
Bu normal şey, çok küçük bir şehirden gelme bir adam.
여기가 이제 제가 되게 옛날부터
Çok
Bunlar da hayranların hazırladığı şey, dekoratif pastalar.
팬이거든요. 그래서 선물해 주신 건데 쓰레기예요.
Ay çok tatlı.
되게 오랫동안 물도 잘 안 썩고 잘 있네요.
Atmamış hiç. Müzikalde de şey, Üç Silahşörler'de oynadı.
네, 하나하나 잘. 자, 여러분 이제 어, 저의 침실을
Silahşörlerden biri olarak müzikalde.
Çok güzel bu.
공개하도록 하겠습니다.
Bu baya paralı. Baksana
Bu da yatak
음...
yatak odasına falan orası için.
odası.
Bak ya şeyi var.
네,
Giyim
Şapka, o
여기가 바로
odası.
evet.
제 침실입니다. <laughs> 향수랑 화장품들 장이고요. 거울 있죠? Hi! 네, 이렇게 촬영하고 있어요.
Kamera benim kamerada.
안녕, 안녕.
Bak orada.
Hmm.
여기가 마침 저의 모자장.
Bu şapka bölümü diyor.
아침
Çok güzel. Bunlar iki abi.
Ikea. <laughs>
있습니다. 제가 정리하는 걸 좋아해서요.
Oo, gözlüklere.
이렇게 또 정리를 하나둘씩.
Güzel iki şey. Bölüm yapmadı, bölüm var için.
Geçiyorum. Bu köpekleri.
Ev çok, tabii ev çok güzel
루피가,
Lupi.
sana.
루피가 지금 아파요.
Bunlar yani orada hep evler küçük ya genelde.
음, 왔어, 왔어.
Yok canım, hep yani şey bir, belirli bir
자, 한번 일로
Evet, seviyede.
gelir seviyesinin üstündeysen çok büyük ev de var.
앉아. 그렇지. 자, 루피.
Senem bu ne ya, kafasını
자, 루피
Apartman bu.
şey yap.
앉아.
Ameliyatlı çünkü.
제가 이제 좋아, 가장 좋아하는 장소예요.
Oo, yürüyüş bandı var.
아, 여기가 이제 여기 운동하는 운동보시는데
Dizi sakat değil mi?
Ama yani spor, dans edemiyor çok.
그리고
Hmm.
Yani ağır şey yapamıyor.
지나면 이제
Evet.
Hafif şeyler yapabiliyor.
테라스인데요.
Bu köpek yaptı burayı diyor böyle.
Ay çok güzel köpek.
바닥을 뚫었어요.
Köpekleri. Köpeklerini çok seviyor.
얘는 루피인데 루피 지금 어, 우리, 네, 우리
Lupi ameliyatlı diyor.
Ha.
Falan filan.
Çok güzel bunun yeri.
올라가는 거 봐.
<laughs> Çıkamadı, çok tatlı.
아, 귀여워.
Yerlere bak.
그리고 공개합니다. 개봉박두 두둔
Bu stüdyosu.
Çok güzel.
뚜뚜뚜뚜. 네, 민준이의 아, 작업실.
Bayıldım buna ben.
Sana alalım.
Durumu <laughs> iyi, çok iyi.
일단
Bunun durumu iyi ve de zevkli.
Ikea, her taraf Ikea. Bunu da hayranı hediye etmiş mesela.
팬분들이 상당히 귀여운 카페트입니다.
Özel yaptırmış.
Ay
노래
Onun
çok şey.
카페트예요.
simgesi, sembolü.
여기가 이제 저의 작업실이고요.
Evet. Hayır.
음, 작업방이죠. 아, 홈 스튜디오고 여기서 실제적으로 자, 여기 들려.
İşte home stüdyom diyor burası diyor.
네.
Bunları yapıyorum.
Bu kadar var bir vardı bir oda.
Ee, evet. Sonra da gidiyor yatıyor.
O vakit Chance.
Bu Chansung.
Bak güzel o.
Bak, uyuyor Chansung.
Bak klip. Senem klipslere bak.
Evet, çekimdeler çünkü. Klip çekiminde.
O bu işte.
Bunu tamam. Chansung'u alıyorsun.
Artık anladım. Johnson.
Chansung'u tanıyoruz artık.
Johnson gibi. Johnson.
Chansung şey demek aynı zamanda.
Johnson.
Ka- e, katılıyorum demek.
Johnson.
Yani mesela oy vereceğiz bir yerde diyelim. Katılanlar, katılmayanlar, katılanlar Chansung diyor.
Ha.
Aynı zamanda Chansung katılmak demek.
Johnson güzel.
Yani isim olmasının yanında.
Johnson. Katılmıyorum nasıl oluyor?
Pande.
Panda.
Evet.
Johnson. Johnson.
Chansung, Chan, Chan, Chan.
Chan. Chan. Chan.
Ha.
Chanson. Chanson.
got seven'a geri dönüyoruz şimdi.
Öğrenmek için sonra.
Ben bununla uzun saçlıyı birleştirip on, çıkan adamı almak istiyorum.
Güzel olur. İkisi de ayrı ayrı güzel.
Bu kadar. Kocalarımızı seçtik. Şimdi oyunculardan seçeceğiz koca.
Zaten başım ağrıdı bunları tanımaktan. Üç. Oh, o bebekler.
Ay bebek çok tatlı gerçekten.
O bebekler büyüdüler mi?
Hangi? Üçüzleri mi diyor?
Vardı ya. Ha. Çok tatlılar.
Üçüzler büyüdü tabii ya. Dur.
Salı günlerdeydi. Ondan sonra sen kanala şey yaptın. Bir daha göremiyorum onları.
Onlar zaten çok kısa bir süre sonra ayrıldılar programdan.
Tanıdım ben onları. <laughs> Çok şeker. Bir tane vardı. Annesi manken miydi?
운동을 못하니까 살이 그냥 술을 조금
Neydi? Bir şey. O muydu? Çocukların annesi.
Ha sen şeyi diyorsun.
Üçüzler.
Sarang'ı hayır.
언제나 저도
Ha, Sarang.
Sarang.
조금 쉬었다
Evet.
Sarang'ı diyorsun sen.
반복하는데 요즘에는 진짜
Onu seviyordum ben.
Japon da annesi.
Ha.
아.
Sarang. Ah işte. İşte. Bu. Çok tatlıydı saçı.
Dur bakayım başka.
Nasıl büyüdü? Büyük, büyüdüğünü görmek istedim.
Ha dur bakalım o zaman dur.
Çok tatlıydı o.
O zaman evet.
Hayvan gibi yiyordu.
<laughs> Aa bayağı büyümüş, tanıyamadım.
Bakayım. Hadi gel yürü. Aa, annesi.
Aa zayıflamış bayağı. Aa, bu işte Sarang.
Aa, annesi çok tatlı.
Çok değişmiş. Geçen seneki hali bu.
Annesi may şey manken. Fena değil kız.
Sarang bayağı büyümüş.
Ay ay şişiri.
Dişleri de. Bunlar bunlar nasıl?
Senem bıktım artık, tanımıyorum. Kim bunlar?
İşte bak diyorum, tanımıyorsun işte. Bunlar şu an dünyanın en büyük K-pop grubu. Amerika'da falan
Uh-huh.
Kim adları?
B T S.
Ha.
United Nations'da konuşma falan yaptılar. O derece büyükler yani.
Yeah, yeah, that like, I love it.
That's You're like, could my English be any better?
My my favorite was Chandler. Yeah.
Ama hiç ilgilenmiyor.
뭔지 모르겠지만 일단
Arkadaşım benim odamdaysan eğer benim kurallarıma uyacaksın.
Gidiyorum çünkü.
Bunlar nasıl?
Bakayım. İyicene bakayım.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's away. It's like
Geç kaldım manyak. O arkadakini göstermiyor.
Gösterecek hepsini.
Fena değiller.
<laughs> Ben seçemiyorum da bunların arasında. Bana bir tane seç.
Evet ben de.
Ben hepsini istiyorum çünkü bunların.
Hayır, ben hiçbirisini istemiyorum. Ben benimki yeter.
Benimki dediğin Chansung mu? <laughs> Tamam.
Hepsi çok tatlı ya.
Değil mi? Ben de o yüzden seçemiyorum.
Now you've all been given nicknames.
Şimdi hepsini gösterecek teker teker.
Okay.
Sese bak, sese bak, sese.
You ready, Chingu?
Bak şimdi.
You ready?
Bir çıkacak şimdi yukarı.
Fitness için dersler alıyor ya.
Şoför de mi aldılar?
Şoför, şoför dünyanın en büyük talk show sunucularından.
Götürü. Şey. Oh.
Kardiyo. Dünyanın en büyük dans grubu ha bunlar bu.
Çok güzel.
Getirdiği yere bak bunları. <laughs>
Şimdi tatlı ama bak. Ama hepsi çok estetik belli. Bak. Hareket.
Hmm.
Elle hareketleri falan. Çok estetik bak. Belli oluyor. Ha bak yürüyüşleri. O şişko öyle yürüyemiyor.
Herhalde. Herhalde.
Yani açık öyle değil.
<laughs>
Bir de bu hareketi yaptılar ya.
Ha, ısınma hareketi.
Bak ısınma hareketi ben yaparsam yuvarlak giderim. Bunlar yuvarlak gitmiyor.
Dik gidiyor.
Böyle gittiler.
Evet.
Onu çok dikkat ettim ki ben bu çok estetik. Harika.
They are a groundbreaking global phenomenon who are here in Grand Central Terminal tonight for a
Bak. Hiç kimse hiçbir şey yok.
Hmm.
historic performance, performing on from their new album, Map of the Soul seven.
Bayağı bütün seferleri falan durdurdular. İki saat boyunca bunlar çekim yapacak diye.
Give it up for B T S!
International şey.
Ne international şey?
Neresi burası?
New York Grand Central Station.
İşte station. Ha tamam.
E tamam onu diyorum. Yani hiçbir yere sefer yapılmadı. Bunu çekecekler diye.
Çok tatlı. Aferin.
Hiç kimse için bugüne kadar yapılmamış.
B T S'ler mi bunlar?
Evet.